Elmas'la ayrıldık.
Kızım ne diyorsun sen?
Yani Elmas'ı canımdan çok seviyorum. Ama onu terk etmek zorundaydım. Çünkü artık dayanamıyorum. Ona bir şey olacak diye çok korkuyorum. Her gece elim yüreğimde. Öldü mü kaldı mı diye kabuslar içinde uyanıyordum.
Ama bizim kaderimiz bu Alin. Ramazan gibi, Elmas gibi adamların hayatı böyle. Ben korkmuyor muyum sanıyorsun? Her gece korkuyorum, meraktan ölüyorum. Ama sevdiğim için katlanıyorum.
Mesele bir tek bu değil tabii. Ben bir de Elmas'ı çok kıskanıyorum. Son zamanlarda hep lokantada kalıyordu. O kadın Güzide. Elmas'a nasıl baktığını görüyorum. Farkındayım. Ona karşı bir şeyler hissediyor. Biliyorum bunu.
Alin yapma. Elmas seni çok seviyor, bilmiyor musun?
Bir de ben gebeyim.
Evladım, ciddi misin? Allah'ım şükürler olsun sana bak. Paşamdan sonra bir torun daha geliyor.
Alin niye daha önce söylemedin? Elmas'ın haberi var mı?
Ben de yeni öğrendim.
Ona hemen söylemelisin.
Bilmiyorum, biraz korkuyorum.
Korkacak ne var? Sen dünyanın en şanslı kadınısın. Sevdiğin adam yanında ve onun bebeğini taşıyorsun.
Bana bak Alin, sopa mı istiyorsun sen? Hemen Elmas oğlumu arayıp müjdeyi veriyorsun.
Şimdilik sadece Ramazan abi bilsin. Kimseye söylemeyin, olur mu?
Tamam, nasıl istersen.
Sizinle konuşmak çok iyi geldi. Teşekkür ederim. Ben gideyim artık. İyi geceler.
Hadi kızım, iyi geceler. Artık darısı sizin başınıza.
Bizim çocuğumuz varsa bir abla. Kerim benim de oğlum sayılır.
İçince dertler bitiyor mu?
Bitmiyor.
Yine Alin değil mi?
Başka kim olacak? O benim her şeyim.
Alin'i içelim o zaman.
İçelim.